İsrail'in katliamlarına tüm dünyadan peş peşe tepkiler geliyor. İsrail hükümetinin attığı ırkçı adımlar pek çok ülkede protestolara da neden oldu. On binler bir kez daha Filistin ve Gazze halkı için gösteriler düzenledi. Sokaklar doldu taştı. Şimdi o görüntülere bakacağız.
İrlanda'dan İngiltere'ye, Ürdün'den Yemen'e, on binler bir kez daha Filistin için sokaklarda. Burası işgal altındaki Batı Şeria. Ramallah kentindeki Filistinliler İsrail'in haftalardır Gazze'ye düzenlediği saldırıları protesto etti. Göstericiler İsrail askerleriyle de çatıştı. 3 Filistinlinin yaralandığı gösteride binler Filistin'e özgürlük diye haykırdı. Ürdün'de ise binlerce gösterici İsrail Büyükelçiliği yakınlarında toplandı. Filistin bayrağının açıldığı gösteride İsrail karşıtı sloganlar atıldı.
Bugün buraya Gazze'de yaşananlara, orada gerçekleşen terörizme karşı durmak için geldik. Bu Gazze halkına ve genel olarak Filistin'e karşı Siyonist bir savaştır.
Yemen'de de manzara farklı değildi. Filistin'e destek gösterisinde Gazze'lilere destek mesajları verildi.
Gazze'deki mücahit kardeşlerimizle ve Filistinlilerle aynı safta duruyoruz. Onlara yanlarında olduğumuzu ve yalnız olmadıklarını söylüyoruz. Ve İsrail'e de bir mesaj gönderiyoruz. Yaptıklarınız sizin sonunuz olacak. Allah'ın izniyle Filistin özgürlüğe kavuşacak.
Doğuda olduğu kadar batıda da İsrail'e öfke büyüktü. İngiltere'de bir kez daha Filistin'e destek için gösteri düzenlendi. Başkenti Londra'da King's Cross meydanında bir araya gelen göstericiler Filistin bayrağıyla slogan atarak İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını protesto etti. Ayrıca Brooklyn Köprüsü'nde yürüyüş yapan grup ABD ve İsrail'e tepki gösterdi. Burası da Arjantin. İnsan hakları grupları ve Müslümanlar Gazze'de ateşkes talebiyle Buenos Aires'te büyük bir yürüyüş düzenledi. Özgür Filistin ve bu bir savaş değil soykırım pankartları açan göstericiler Ulusal Kongre'ye kadar yürüdü. Arjantinli insan hakları savunucusu ve Nobel ödüllü Adolfo Perez de yürüyüşe katılanlar arasındaydı. Filistin halkına destek verdi.
Bombardıman ve İsrail'in Gazze şeridine yönelik suç teşkil eden eylemleri durana kadar değil, Filistinliler için adalet sağlanana ve özgür bir Filistin kurulana kadar protestolara devam etmeliyiz. Filistinliler başkenti Kudüs olan bir devleti hak ediyorlar.
İrlanda'da ise Gazze halkına destek veren göstericiler mum eşliğinde İsrail'i protesto etti. Kırmızı boyayla boyanmış çocuk kefenleriyle İsrail'in yaptığı katliamlara tepki gösterildi.